Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Şu anda canlı yayındayız ve 1vs1 etkinliği yapıyoruz. Biliyorsunuz Challenger oldum ve Challenger'a meydan okuyor arkadaşlar diyelim. Şöyle ki kazanan arkadaşlara Karabuz Sion kostümü vereceğim bedava. Aynı zamanda bu videoyu izleyen arkadaşlar için 5 tane Sion kostüm çekişi olacak. Katılmak için videoyu beğen, kanala abone ol kesin. Artı yoruma Türkiye sunucusundaki sihirler ismini yaz. Tak diye 2 gün sonra bir akşam videoda, şu an editör hangi akşam olur yazar. Instagram kassadinscreed adresinde çekeceğim ve sizlere de 5 tane kostüm dağıtacağım. Haydi başlayalım. İlk kan, ilk kule 50 milyon ve rastgele şampiyonlarla let's go. İlk maç Kog'Maw vs Camille. Elmas Elo geldi. Şimdi diyeceksiniz ki tr Elmas hani ne yapabilir ki sana, sen Challenger'sın diye, ama Camille vs Kog'Maw'da oynamayı beklemiyordum ilk maçtan. Teşekkür ederim gerçekten, 10 numara 5 yıldız, elinize sağlık yani. Adam olana çok bile de. <laughs> Şimdi Camille'i tokatlayalım.
Yazık kafana.
Oğlum çok AD oldum, hadi let's go. Kazanırız oğlum, challenger adam falan. <laughs> O VS'ler de çok kaybediyorum ben ya. Ama bugün var ya, bana meydan okuyun, sıkıyorsa yazın. Bana aşağıdan bir şeyler yazın. Deyin ki şöyle Vahit, böyle Vahit diye.
Sensin o kardeşim.
İlkini vurduk. Gayet iyi. İlk milyonu da kaçırdık.
Çabalarının hepsi boşuna.
Öldüm ben.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Aga Challenger'ın elleri yavaş. Flash'ı var şimdi. E flash'ı var. Lan ilk günden yenildik. Anasını satayım ya. Tamam öldün.
Hiç şaşırmadım. Fırsat beklediğin
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Bir daha hiç yenilmeyeceğim. Yaz moderatör al kostümü. Bir kostüm almak bu kadar kolay mı? Şimdi bana soracaksınız niye yenildi? Bilerek yenildim. Elimde bir sürü kostüm var. Sizlere dağıtmam lazım. Şu an ilk açtım bilgisayarı, hiç LoL oynamadım. Direkt yayın açtım ve sizlerle LoL oynuyorum. Tabii yenileceğim. Let's go. Arda bunu sen koymazsın bundan sonra. <laughs> Lose aldıkça ciddiyet seviyem artacaktır. Onu söyleyeyim size yani. Başlattım ilk kan, ilk kule 50 milyon. Ashe vs Aatrox. İkinci kostüm hayırlı olsun abi. Bilmiyorum abi, tek yiyeceğiz. Neyse. Kanlay Prestige falan. <laughs> Oğlum nasıl yeneceğiz lan? Ashe Aatrox'u keser mi? Ayakkabı lazım olacak ya. Kitings Machine biliyorsunuz beni. Ananı avradım.
Kendi kaderimizi çizelim.
Bence kazandık maçı. Baksanıza. 2 tane W tuttu. Hoppa. Adamın canı fullledi chat. Diyeceğim ölümcül tempo çok saçma. Bir daha VS'de ölümcül tempo almayacağım. Saldırıya devam alırım daha iyi. Ananı. Level'ımız çok düşük zaten. Level arttıkça güçlenen bir ürün bu. Valla minyon sayımı yükseltiyorum. Baktınız 50 milyona yaklaştı, direkt bana ağır oynarsınız üstüme. Amacım milyonla kazanmak değil ama sizleri zorlamak. Aga gel. Fena vuruyorum ha. Kazandık diyebilir miyiz? Valla minyona oynayacağım. Hiç umurumda değil, adam geri duruyor.
Sana son uyarı.
Lan o W nasıl kaçtı? Aga kalk. Daha Altay gel vursana iki tane. Challenger olabilirim de eşmeyin değilim. <laughs> Şöyle uzaktan bir W. Ölümcül tempoyu çalıştırdık. Gelirsen
Oklarım hedefini bulur.
39-14. Ulti patlatmadık mı? Bunun ultisi var mı?
Seni bir Freljordlu olarak selamlıyorum.
Ben kanser oldum ben. Ananı. Lütfen öl. Psst. <laughs> Next. Bence kazanabilirdi. Erken oyunda çok korktu. Level atladıkça ben daha da güçlendim. Düz vuruşlarım, Q'm, ölümcül tempom güçlendi yani. Tak başlattım VS'yi. Ivern. Bronz diye dalga geçtiniz. Çocuk da bana Ivern verdi. Aa bari bir kostüm olsaydı. Bu ne ya? Bu çarı ben hiç oynadığımı hatırlamıyorum. Hiç. Hiç hatırlamıyorum yani. Sıfır şaka. Bilmiyorum yani. Ama siz rahat olun. Bir şeyler çözeceğiz gibi. Hazırım. Ivern oynamışımdır bot lane'de sanırım değil mi? Bot lane'de oynadık doğru. Ivern'ın ne iş yaptığını bilmiyorum. Eskiden çalıya girdiğinde menzili artıyordu. Şimdi çalıyla bir alakası yok sanırım. 5. seviyede Ivern'ı serbest bıraktı ve tam geç tamam büyümüş bir çarpı tamam mı? Çalıya girdiğimizde agalar tak mesela büyü hasarı vereceğim. Aa! Oğlum yanına gitti adamın dur. <laughs> Oğlum tıkladım da adamın yanına gitti. Oha adam öldü lan. Aga kalk. Ananı. Lütfen ölme, lütfen ölme. Daha çok erken oğlum, çar çok kötü. Direkt adamın yanına gidiyor. Bu ne? Aa! <laughs> Oğlum yapma öyle hareketler. Çığlık atıyorum yanlışlıkla ya. Adama bronz diye dalga geçtiniz. Adam sinirlendi. Belki kardeşin hesabı. Dur level atlamamız lazım chat. 6 olayım da Daisy 2 vs 1 atalım. Oğlum çok fazla minyon var. Acil minyonları kesmemiz lazım. Böyle biraz minyonları vurmaya çalışıyorum. Oğlum çok fazla minyon var. VS atamam ki. Hadi 6 olmam lazım seri. Benim montaj şarkım girdi. Tamam. Daisy gel. Gel atla üstüme Daisy sende. 2 vs 1 alamaz ki. Daisy'm var yani. Gel. Atlaman lazım. Kardeşim öncelikle selam. Benim Daisy, Daisy, Daisy. Gel gel. Çok vuruyor bu. Daisy geri gel ya. Manyak psikopat bu Daisy. Lan vur bir kere kaldır bari ha. Ben yenildim chat bu fight'ı yenildim. Yok kazanamıyorum yani. Dur bakayım bir taktik bulmam lazım. Vurdurmamalıyız ya adama.
Bugün ne planlar yapıyor acaba?
<sighs>
Biraz da kendimi şımartayım canım.
Aa! Hadi! Aa! Helal! Helal!
Hay anasını.
<laughs> Tamam oğlum, bundan sonra her neyse. Sonra bana diyeceksiniz bronza kaybetti falan. Devam. Lux Syndra bence güzel eşleşme. Kostümümü oynamak istiyordum. Hadi bir oynayalım bakalım. Sağ taraftan pratik zeka sarabilir. Adamın Ignite'ı var baba. Kartopu büyüktür heal arkadaşlar ya da Ignite. Karşınızdaki adam genellikle ne zaman yaklaşır biliyor musunuz? Ana. Tam minyona öleceği zaman minyona vuracak. Mesela şu an kesin tuttu. Adam tam minyona vururken. Bir de son minyonun içinden Q atabilirsiniz. Yani adam beklemeyebilir. Sanki minyonun arkasındaymışım gibi duruyorum ama aslında
Doğru yolu bilgi aydınlatır.
değilim. Onu sınavladım. Minyonlar öldürdü. Tak.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Yani bunlar Lux OTP olmayabilirim ama yine de kostümüm var diye iyi oynadım. Hızlı bir etkinlik ve sürekli ve zaten YouTube'a çıkacak. Şifreyi bulana 10.000 RP veriyorum. Rastgele salladım.
35.
Let's go! Bard vs Aurelion Sol. Geçmiş olsun diyorum. Aurelion Sol kim oynuyor ki? Bard bence düz vuruşları çok güçlü olan bir şampiyon ama yük toplaması lazım sanırım. Benim oyunda en nefret ettiğim şampiyon açık ara Bard. En nefret ettiğim. Sonra Teemo, sonra Shaco, sonra düşünmem Udyr, araya sıkışır Udyr. Shaco'dan önce Udyr hatta. Kimse hiç Udyr oynayanın hayatı yoktur.
35.
E açmasak mı ya? Çok kaliteli bir şampiyon. Allah belanı vermesin. Oğlum bakmıyordum. Nasıl? Nasıl yani? Hadi dön. Aa! Aldım. Oğlum bu ne lan? Etrafındaki şeyler dönmüyor. Bu ne kardeş? Bu ne ya? Kartus abidesi. Abidesi diye mi okunuyor bu? Kardeşim, Janoski ile fazla dua attık biliyor musun? Yaparım bu sporu. Q kaçırmıyorum. Q kaçırmıyorum. A.
Aga flash atsaydı var ya ödüm koptu. Eğer ki flash atsaydı kazanıyordu galiba. Shaco en sevmediğim karakter dedim diye mi karşıma Kled verdin ya? <laughs> Shaco vs Kled ne kankalar ya?
Kled de ben ama hiç oynamadım ya. Bilmiyorum.
Ben de her gün Shaco oynuyorum. Ah base'deyim diye yeni yürüyorum, bir dakika anca gelebildim. Sen de şimdi Bitcoin falan dedi. 2 tane ekran vardır.
Ha yok ya. Ben öyle bakıyorum yani. Lan hani benzeyelim.
Biraz
Kalleşlik ama bu.
<laughs> Biraz adaletsizlik oldu ama. Ha, inanmayacağım. Burası League of Legends. <laughs> Burada her türlü şey serbest.
Tamam abi. Okey. Ben şu an 114 ping oynuyorum. Çok şey değil ya. Ben hani amacım kostüm olmak değil. Şu an eğlenmek.
Okey.
Daha güzel oluyor.
Ben kazanmayı seviyorum direkt. Ama sen bir attan düşemedin oğlum, bu ne? 672 atın canı var, 557 kendi canın var. Bu ne ya? Düş artık. Heh. Düş. Ya düş. Evet. Aa! Bir şey değil mi? Kutu atsaydım galiba alıyordum.
<laughs>
Gel. Aa, ölmen lazım.
Ya çok.
Küçük bir bilgi. Oyundaki ilk pentakillimi AP Shaco ile arama haritasında atmıştım. İlk kan, ilk kule, ilk minyon. Cassio vs Zac. Phase Rush'a gerek var mı şimdi? Bana bunu yani gerçi almasam da güzel güzel dürtüp kazanırız diye düşünüyorum ama Phase Rush'ta araya bir mesafe açmanın tatlı olacağını da düşündüm bir an. Ben bu VS'yi alırım diye düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Çalın ucunda da bekleyebilirsiniz. Kardeşimsin, arkana atarım, kesinlikle yersin. FF. Parmaklarım yine şişkolaştı. Öldük. Daha vuramadım adama. Düz vuruş niye atamadık arada ya? Çok yavaş. Elim havaya kalkmıyor. Nasıl yani? Aa! Minyonlar vurma! Minyonlar bana vuruyor, vurma. 3 canım var, 4. <laughs> Lan 3 can. Hayır. Bu ne oğlum? Soğuran küre falan ne ya?
Lütfen pasifin olmasın artık. Helal. Çok iyi denedi. Çok yakındı. Aşırı yakındı. Öngörüye basan kardeşlerimi yarı yolda bırakamazdım. Bir gün geçen şey yayındayım. Başlattım. Adamın teki gel. Aha. İyisin vs yana mı? Bu birazcık adil olmadı bence. Ya ama böyle dedim ben mesela oynardım Janna ile Lee'sine karşı oynar, hatta kazanırdım bence. Çünkü ulti yani Q'sunu falan bozabiliyor. İyi oynaması lazım. Belki main'dir. Bir gün yayındayım. Kassadin oynuyorum biliyorsunuz. Zaten o yayında olan vardır aranızda. Ben Talon main'im. 500-600k Talon'um var. İşte sana Kassadin'le oynatmam oyunu dedi adam. 1vs1 gel. Oyundan çıktım. Lobideydim zaten. Çıktım, gel hadi vs dedim. Çocuk gitti, gelmedi vs'ye. Chat böyle laf yapıyorsunuz, beni yenemezsiniz. Ayıp olur. Kostümü deneyelim. İlk çıktığında oynamıştım. Bence bu kostüm hakikaten güzel. Gerçekten animasyonları falan çok tatlı. İnsanlar galiba beğenmiyor bunu değil mi Lee main'ler? Niye beğenmiyorlar? Alev topu atıyor abi, daha ne olsun? Bence bayağı iyi ama.
Yapmamız gerekeni yaparız.
Adamın çok yapacak bir şey yok gibi chat ya. Chat flash'ımı atayım ki adam. <laughs> Bence dümdüz saldırsaydım alırdım sanki. <laughs> Kardeşim neyse. Ya animasyonda problem yaşadık arkadaşlar. GG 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 GG. Yani GG unlucky. Chat bugün yemek yaptım, çok kötü oldu ya. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben ki güzel yemek yaptığımı düşünen birisiyim. İki oldu ama ya. İkinci sefer makarnayı beceremedim. Ya makarnayı yaptım. Düz su ile beraber makarnayı yaptım. Sonra dedim ki ben bunu salçalı yapayım. Ya kötü ve iğrenç bir şey oldu. Dedim ki benim arkadaşım eskiden bana kaşarlı makarna yapmıştı. Arabistan'da çalışırken. La oğlum kaşarlı ne, manyak mısın diyordum. Hakikaten çok güzel olmuştu. Aklıma da cheddarlı makarna yapma fikri geldi. Dedim güzel olur herhalde. Ama bir sıkıntı vardı. Cheddar fazla ağır geldi. Artı salça da koydum. Artı tereyağı koyunca benim mide bitti.
Geç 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 gelsin.
Bir daha da yemek yapmıyorum. Başlatıyorum. Nasus vs Singed son vs ne lan böyle? Aa, Flash Ignite yeri nasıl değişik bu çarda ya? Çok heyecanlıydım. Hiç beklemiyordum. Hadi bakalım. Çok kanser lan bu ne? Önümde duracaksan boş hasar yersin bro. 84 AP az değil yani. 0 milyon challenge. Allah.
İşte nihayet.
Adam öldü <laughs> abi. Bir dakika, adam harbi öldü. Bu ne?
Nasıl bir tat bıraktı?
Ah. <laughs> NAF. GG. Eline sağlık. VS gel ağzına vereyim demiş. Arkadaşlar 1vs1 etkinliğimiz sonlandı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayında oynadım zaten. Yayınlara da Twitch TV Creed adresinden gelebilirsiniz. Dediğim gibi kostüm çekilişine katılmayı unutmayın. 5 tane Sion Karabuz kostüm şampiyon artı kroma paketi katılmak için TR Sirdar isminizi yoruma yazıp kanala abone olup videoyu beğenin. Hemen 2 gün sonra akşam çekeceğim, editör yazmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.